İslam'ın sancağını kıtalardan kıtalara, gönüllerden gönüllere ulaştırmış. Huzur dolu günlere muhtaç. Sorumluluğumuz büyük. Mazlum, mağdur uyanmamız gerekiyor. Yenileriz. Bunu unutmayın. Medeniyetler inşa etmişiz. Gönüllere yaymışız. Nice badireler hakka tukatihi ve la temutunne illa ve ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın. Bir azap vardır. Ve enne hâzâ sıratı müstakîmen fettebi'û. Şeytan sizi dalalet ve sapıklığa götürür. Feteferraka bikum İnnallâhe ma'as-sâbirin. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Buyurun bir dua ile sohbetimizi bitirelim. Ve sahbihi ecmaîn. Allah'ım Allah'ım bizlere İslam'ın izzetine durmayı, bütün mazlumların, mağdurların, muhacirlerin, gariplerin öyle göster Allah'ım. Bizlere mümince duruşu olan şahsiyetli eyle ya Rabbi. Dünyanın işler için içimize hüzün verme, hüzün verme Allah'ım. Kalbimizi dünyevi berzah yolculuğumuzda, Sırat köprüsünde yolumuzu açık eyle. Sıkıntıda olan kullarımızın sıkıntısını bertaraf eyle ya Rabbi. Devletimize, milletimize zeval verme ya Rabbi. Kardeşlerimiz, hacca gidecek olan kardeşlerimiz işte
Ne var yok?
Ramazan e, mübarek bir ay. Elazığ'da da e, Elazığ'a yakışır bir şekilde iftarlarıyla, sahurlarıyla, teravihleriyle idrak edildi. E, huzur içerisinde geçirdik. E, bu bayramda da inşallah e, aynı şekilde idrak ediyoruz. E, memleketimize, milletimize, Elazığ'ımıza, Elazığ hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz bu bayramların. E, sağlık, sıhhat diliyoruz. E, kazasız belasız günler diliyoruz. Bayram öncesi ve bayram sonrası ülkemizde trafikte bir artış oluyor. Bu çerçevede İçişleri Bakanlığımızın talimatlarıyla Türkiye genelinde özellikle trafik denetimleri, daha doğrusu bilgilendirmeleri yapılıyor. E, sürat yapılmaması, emniyet kemeri kullanılması, cep telefonu kullanılmaması gibi konularda e, sürücülerimize tekrar hatırlatılıyor. Çok şükür şu ana kadar ciddi bir kaza yaşamadık Elazığ'da. İnşallah dönüş yolunda da e, herhangi bir kaza olmadan vatandaşlarımız sağ salim e, varacakları yere varırlar. E, bayramın e, ağız tadıyla huzur içerisinde geçirmiş olurlar.
Sağ olasın.